Arkadaşlar günaydın. Şu an e, kahve için kettle'a su koyduk. Onun sesi geliyor olabilir. Her şey darmadağınık şu an, bakmayın. Hazırlanacağım. Kahvaltıya ineceğiz. E, saat bu arada saat kaç? yedi on geçiyormuş. E, kaçtı ya? yedi ile dokuz arası işte zaten kahvaltı. Şu an başladı yani. dokuza kadar inmemiz lazım. Ben bir saate falan hazırlanıp her şeyi toplamış olurum diye düşünüyorum. Arkadaşlar hiçbir zaman da kahvesiz güne başlayamam. Ee, her sabah yedide uyanırım, kahvemi içerim. Gün benim için öyle başlar, tamam mı? Akşam yatarken bitki çayı, sabah kalkınca kahve, kahvaltıdan önce neyse kahve içiyoruz. Şu anda ayılmak için. Çünkü saat bilmiyorum yani aslında uyuduk bence düne göre ekstra yeterli uyuduk yani ama hala e, uyku var yani. Gözlerimden anlaşılıyor zaten. Şimdi sizi ay böyle karanlık. Aynaya sabitledim. Saçımı düzleştiriyordum. Bir anda unuttum yani. Çünkü şu an e, kahvaltı saati zaten başlamış olduğu için sonuna yetişmek istemiyoruz yani. Birazcık ona yetişme şeyi var. Hızlı hareket etmemiz gerek. Şu an hiç hızlı hareket etmiyorum da yani. Neyse saçımın tamamını düzleştirmeyeceğim sanırım. Lastik tokalarım nerede? Arkadaşlar şimdi hazırlandım, böyle küpe falan taktım. O kısımları size çekemedim çünkü geç kaldık kahvaltıya. Şimdi hemen kahvaltıya çıkıyoruz. Üstüme de hiçbir şey almadım. Böyle. Biraz aşağı indirsene. Hayır şöyle aşağı eğ. Hı. Tamam. Aşırı mutluyum şu an. Şeftalili varmış. Ananaslı da var. Bir tane yedek alayım.
Al al al. İki tane al.
<laughs> Çantamı atabilir miyim?
Atarız atarız. İki tane al.
Yurt dışı anılarım geliyor aklıma. Arkadaşlar az önce termoslarımıza su koymak için e, buradaki abiden izin istedik ve termoslarımıza su koymamız için e, bize izin verdi. Şimdi kahvaltı tabağımı göstereceğim. Hiçbir şey yok ama e, yine de doyacağım. Çünkü şöyle şeylerim var, şöyle şeylerim var. Mutluyum. Eve en azından çayım var, tamam mı? E, ve şey buradaki ismiyle gevrek. <laughs> Tamam kanka. E, en şey sensin. Bu da annem. Çok güzel olmamış mı ya?
O bayağı doldurmuş tabağını ama ben şey ot, ot yemediğim için <laughs> annem ot yiyor. Tekrardan odaya geldim. Şu anda termoslarımı alacağım ve e, aşağıdan su dolduracağız. Annem aşağıda. Bir de ben burada eşyalarımı dağınık bırakıp çıkmıştım. Nefes nefese kaldım yine. Hem bunları toplayacağım hem de sanırım dişlerimi fırçalayacağım. Evet. Meyveli yoğurtları da yanıma aldım bu arada. Yemedim, biraz karnım ağrıdığı için. Ve şeker aldık. Sallama çay falan almıştık. Zaten onları göstermiştim dün akşam marketten alırken. Ay alırken göstermedim. <laughs> Neyse ama biliyorsunuz bu bilgiyi, tamam mı? Onları yapacağız termosa sanırım. Şimdi şunları bir çalkalayıp aşağı indireceğim. Hızlı olmam gerek. Arkadaşlar geç kaldık. Otobüsün buluşma saatine şu an. Hemen çantaları aldık, çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın, akşam söylediğim deniz manzarası. Böyle. Otelimiz de şurasıydı. Tam karşısı böyle. Şimdi çantalarımızı alıyoruz. Otobüse yürüyeceğiz. Çok güzel değil mi?
Hindistan'da da olsam yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek.
Mutsuz şarkı yoktur. Mutsuz insan var. Kesinlikle. Benim için kendinden. Oh oh, yalan yanlış. Yanlış söylediği için bana sonunu kes diyor. Onu da öğrenmiş. <laughs>
Şehrime kar yağmış. Bak. Bak her yer karda.
Oyun oynuyor şaka gibi.
Bak ne güzel yağıyor bak.
Arkadaşlar herkes oynuyor. Çekmek istemiyorum ama. Arkadaşlar şimdi Sığacık'tayız. Burada e, pazar yeri gibi bir yer var. Burasının annem Kavak Yellerinin çekildiği kafe olduğunu iddia ediyor. Emin değiliz.
Kavak yerleri burada mı çekilmişti?
Böyle sokaklar. Şu an nereye gittiğimizi bilmiyoruz ama serbest zamanımız var.
Kavak yerleri burada.
Bakın. Bugün festival olduğu için ekstra, ekstra bir kalabalık mı yoksa her zaman böyle mi acaba?
Bence ekstra kalabalık.
Burası beni çıldırttı şu an.
Burada da aynı var.
Her yerde bir şey var. Aa, böyle her yerde bir kafe var. Çok tatlı sokaklar. Ama çok e, benim tarzıma hitap etmedi. Arkadaşlar burada böyle her yerde rengarenk şeyler var.
Çok kalabalık. Şu an bir sürü takıcıdan birindeyiz. <laughs> Bir video çekiyorum.
Ayna fotoğrafı.
Ee, böyle bir gazoz şeysi bulduk. Bayağı çeşitli bir şeyler varmış. Bakacağım şimdi. Buradan.
Ne oldu soralım?
Eski yeni gazoz ne demek?
Hah bak önemli şu Zafer gazoz bak.
Greyfurtlu.
Bu çok eski bir gazoz.
Zafer gazozu.
Evet.
Karışık meyve aromalı. Kimse yoktu. Ben de beklemedim. Yani. Satıcı yerinde dursaydı ki satsaydı. Hala buradayız. Doğal taşlar var. Pazar gibi bir alan var. Gerçekten kale gibi bir yer burası şu an. Anne yeter artık.
O almak istiyorum. Bu otları bizim orada bulamazsın.
Burası, oha, merdiven yukarı çıkıyor oradan. Ay, küçükken bizim Harikalar sahilindeki kaydırakların içi böyle kokuyordu. Ha, işte geldik limana. Tabii bulacağız tabii. Şimdi hemen şuradan şunu atlayacağım ben.
Tabii ki de.
Çok güzeldi. Buraya koyup adam almış gitmiş.
Zincirlesene abi şuraya.
Sade gazoz aldım arkadaşlar. Sade. Deneme videosuna dönüşüyor şu anda.
Bu benim çocukluğumda içtiğim gazozun tadına çok benziyor.
Şunu göster.
Ot aldım.
Sonunda, sonunda ot aldı. Ve bunu bitirdim. Güzeldi. Şimdi başta girdiğimiz şu kale gibi yerden çıktık. Buluşma alanımıza doğru yürüyoruz. Saat birde buluşacaktık. Saat bire geliyor zaten. Yürüyoruz. Arkadaşlar e, otobüsle bir yere kadar geldik. Şimdi buradan festivalin olduğu yere doğru yürüyoruz. Bütün şey, üç tane otobüs gelmiştik. Üç otobüs de zaten aynı yere bağlı. Herkes yürüyoruz sürü halinde. Bir sürü motor arabası var, polisler var. Bu arada nereye gittiğimizi nereye gittiğimizi söylemedim.
Neler varmış orada?
Mandalina Festivali'ne gidiyoruz. Nasıl bir şey bizi bekliyor ben de bilmiyorum. Şöyle bir alan. Sahnede saçma sapan konuşuyorlar şu an. Hiçbir şey anlamıyorum. İki saattir aynı şeyi söylüyor. Üç. Üç diyor böyle. Ay devrildi. Ve gösteriler falan olacak sanırım. Böyle görünüyor sahne. Şimdi biraz karnım aç ve e, yemek bir şeyler arıyoruz. Arkadaşlar gözleme alacağım. Şöyle böyle pişiriyorlar. E, akşama da altı buçukta Haluk Levent gelecekmiş. Bu sahne onun içinmiş. E, ama biz dört buçukta gideceğiz.
Şu an saçma bir şeyler söyleniyor. Neyse biz e, altı buçukta burada olamayacağımız için onu göremeyeceğiz. Dört buçukta gideceğiz çünkü bir de dönüş yolumuz var. Sanırım gece de eve varmış oluruz.
İnşallah.
Ey. Arkadaşlar gözlemeyi beklerken sarma aldık. Güzel. Beğendim. Sadece kalabalıklığa bakın.
Milim ilerliyoruz.
Gerçekten böyle böyle yürüyorum. Böyle. Arkadaşlar köpeğe bakın. O da Mandalina Festivali. Şöyle taşlar var ama almadık yani, çok gereksiz. Her şey çok gereksiz burada. Jennie dansı yapıyorlar. İzlemeyi çok istiyordum. Annem mandalina alıyor şu an. Arkadaşlar annemin aldığı şeye bakın. Çok tatlı değil mi? Annem yine mandalina alıyor. Acilen saçıma başıma bakın. Ee, mandalina aldık. Yani yorum yapmayacağım. Hiç beklediğim gibi değildi bir kere.
<laughs> Bu yapmamış halini.
Korkunçtu yani hiç. Ee, ne düşünüyorsun anne?
Yorucu, sıkıcı, bunaltıcı.
Evet gerçek gerçekten ya. Şimdi otobüse geri döndük. Ee, otelde doldurduğumuz ıh, şey ıhlamurları, sıcak sulara ıhlamur yapacağız şimdi. Ee, böyle sallama çay olarak almıştık.
Sadece. Yok şey yok yani böyle aynı şeyler. Bu orada olan şeyi burada niye taşıyayım?
Su hala sıcak bu arada. Önce şeker atacağım.
Yani. Ha?
Şekerli su.
Aldın mı? Ha iyi. Numaralar doğru muymuş?
İğrenç attım.
Bakalım.
Bir tane daha şeker.
Çocuklar tekvandoda.
Bunları da otobüsten al, ay, otelden almıştık.
İyi, hoca bir şey diyor mu? Aa, iyi. Ücreti de söyleseydin o hayatım, ne zaman vereceğiz, ne yapacağız?
Ama otobüste de varmış bu arada şeker.
İş neymiş?
Şimdi çayımızı koyuyoruz. Şimdi kapatacağım.
Evet. Bizim şimdi dört bin yedi yüz kaldı.
Umarım güzel olur. Ihlamuru ilk kez deneyeceğim şu an sallama çay olarak.
Tamam. Ötekilerin neredeyse üç bin lira fark var yani.
Çalkalayacağım ama.
Öyle.
Yani yakın bir yere gireceğiz.
Yakın.
Yakın bir yer nerede var acaba?
Evet. Bu elektrik işine
Arkadaşlar dinlenme tesisinde durduk şu an.
bir şey yemeyiz herhalde. Köfteci Ramiz varmış.
yirmi dakikamız var. Ee, yemek ya da ihtiyaç molası olarak yani. Şu an bilmiyorum ne yapacağız. Arkadaşlar beş dakikada çorba yedik. O kısmı çekemedim çünkü çok hızlı bir şekilde geç kaldık. Yetişmemiz gerek.
Hadi götürün.
<laughs> Videoyu da el salla. Tamam, yeterli. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Tekrardan mola verdik. Yasadayız. Yasadayız. <laughs> Arkadaşlar buranın içerisinde bir yerlere bakıyoruz. Ve e, hava yağmurlu olduğu için şu anda mont giydim. Burası soğukmuş çünkü. Otobüsün içi sıcacıktı. Böyle yemek falan da yiyebilmek için kırk beş dakika dediler ama sanırım yarım saat bir mola vereceğiz. kırk beş mi yarım saat mi?
kırk beş galiba ya.
Böyle oyalanacağız burada ama <laughs> sesim, sesim kısıldı. Bu arada
Bunlar ne? Sabun mu? Aa, dilek sabunu diyor. Bu neymiş?
bu arada ben otobüste şarkı söyledim ve videosu yok. Şarkı söyledim otobüsün mikrofonundan.
Bak.
Ama videosu yok. Oha bakın. Çok tatlıymış.
Dilek sabunu diyor. Ne oluyormuş bunda?
Dilek dileyip ellerini yıkıyorum.
<laughs> Allah seni.
<laughs> İnanamıyorum. Susurluk ayranıymış. Şu an Susurluk'ta olduğumuz için vay canına çok şaşırtıcı. Ee,
Bir şeyler yiyorlar.
baga girdim az önce.
Niye?
<laughs> Çocuk ben böyle gidiyorum o böyle gidiyor. Ben böyle geliyorum o böyle geliyor. Ee, hiçbir yiyecek içecek herhangi bir şey almadan masaya oturduk bu arada.
Yedik de bari. Biz daha önce.
Ha evet. Biz arkadaşlar çünkü daha önceden buradan önce durduğumuz dinlenme tesisinde alacı gösterdim zaten.
Ne yapacağız?
Alacı yedik. O yüzden gösteremedim bile.
Nerede dışarıda galiba.
Orada yemiştik. O yüzden yani burada kırk beş dakika mola vereceğini bilseydik yemezdik.
Ee, mola verdik. Balıkesir sanırım. Yasa.
Susurluk. Balıkesir Susurluk'tayız.
Hemen yer
Saat kaç?
kaldı. Burada biraz mola vereceğiz.
Saat kaç?
Yemek yiyorlar da. Oh.
Olmuş saat. Muhtemelen bir iki saatimiz falan vardır maksimum. Ve sesim kısıldı. Her şey nazar değiyor. Her şey nazar, tamam mı? Babamla konuştuk.
Boşaldıysa nerede
Bizim otobüse bindiğimiz yerde bizi bekliyormuş. Biz neredeyiz?
mola verdik.
Balıkesir'de.
Yemek yiyorlar.
<laughs> Neyse şimdi çay almak için boşaldı mı diye bakacağız.
Benim midem bulandı.
Çay aldık.
Ha, evet.
Sıra vardı ama o hani kartlı olan e, otomatik şeyler var ya, insansız, robotsal, onlardan.
Onlara zaten makarna ver doyarlar anne. Gerisi önemli. Ha, iyi.
Ay be. Çok demli be. Arkadaşlar şurada e, Labubu ve Stitch unutmuş. Ya artık unuttular mı? Bilerek mi bıraktılar bir yere gittikleri için? Anne ben onları söyleyeceğim ya. Otobüse geldik tekrardan. Binebiliyoruz mu? Kapkaranlık. Aa, bu nedir? Bütün gezinin amacı buydu. Her şey bunun içindi, tamam mı? Ama hiçbir şey anlamadık neyse.
Acıktım.
Hiçbir şey anlamadık derken ay araba çarpıyordu. E, ben şeyden, Mandalina Festivali'nden bahsettim yani. Bütün bütün gezi olarak çok güzeldi. Oha. Buraya kimler geliyor böyle hep lüks. <gasps> Bunlar nedir? Bakın. Eşref Tek. Bakın tulum peyniri. Bakın otlu peynir. Bakın yine tulum peyniri.
Bak senin şeyden Berra.
Ay evet fark ettim, o tatlı olan bir şeyden. Tatlı.
Ha, peynir helvası.
Neymiş adı? Trakya peynir helvası.
Peynir helvası.
Ben bundan çok seviyorum. Bizim orada var. Bu da mı ondan? <laughs> Bizim orada. Tamam, bundan bizim orada da var, almayacağız.
Bu ne? Höşmerim.
Bu ne, Galatasaray sembolüne benziyor.
Höşmerim biçim biçim. O öyle değildi değil mi?
O esmerim be. <laughs>
O zaman çok güzel bir şeye benziyor.
Ay buradan tadım yapabiliyor muyuz acaba? Aşırı iyi koktu.
Evet bak var orada çubuklar var.
Ah, zeytin tadım yapacağım bir saniye. Ay yıldızlı. Bayılırım yıldızlı. Bayılırım. Anne bak yıldızlı tadım şeyi. Bakın şimdi. Ne yapıyoruz?
Bu güzel bir zeytine benzemiyor ama.
Batıramıyorum. Olsun, yiyeceğim.
Şu bir daha güzel şu salata.
Hı hı hı. Hı hı.
Ha?
Dümdüz bir zeytin. Dümdüz.
Bak şu güzel bu bu.
Hmm. Hatay kırma zeytin.
Hmm.
Bu ne kız? Şey gibi, kızılcık gibi. Hı. Çekirdeğine bakın. Küçücük. Sanki kendi çok büyük.
Bu ne? Kahveler?
Az önce yediğim zeytinin çekirdeğini yuttum, boğazımda kaldı.
Niye? otuz beş lira bir su.
Ne diyorsun?
yüz lira. Yükselmiş.
Ne diyorsun abla? Aa, çupa çups şeysi çok güzelmiş.
iki yüz lira.
Ne? Bırak abla, hiç güzel değil. Arabanın içinde köpek var. Ama hiçbir şey gözükmüyor. <gasps> Çok tatlış.
İki tane var. Bir tane
Yonkluyu gördün mü
Evet
de arkada.
arkadaki?
evet. <laughs> O ne? Kulakları niye kırmızı onun?
Şeysim var.
Oha! Arkadaşlar bir tane e, şey var. Bir rehber yardımcısı, bir eleman. Şu şu işte. E, fenomenmiş o.
Eleman geldi. Fenomen.
Neyse. Benden, yemin ederim ki benden, ben kızım tamam mı, o erkek. Benden cilveli oynuyor. Anne kucağı.
Geceler yarı, sen kimin yarı hadi can.
Rehber beni Wednesday'e benzetti. Saçımın etkisi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar yine bir tane bir yerde durduk. Yağmur yağıyor. Neydi o şey ya, akım? Yağmur yağıyor. Unuttum. Sonra bir şarkı söyleniyordu. Neydi o? Unuttum. Siz şey yapın işte. Ve bu arada son ihtiyaç molamızmış. Saat tam olarak sıfır sıfır on iki. Salla, el salla. Toplu fotoğraf çekiliyorlar şu anda. Kaçıyoruz biz. Çok soğuk çünkü. Yürü yürü gel, bin otobüse, zaten kapı açık. <laughs>
Allah! Suya bak. Nerede?
Arkadaşlar indik. Şu anda Kocaeli'deyiz ve inanılmaz yağmur var.
Babanı ara babanı.
Sonunda eve geldik arkadaşlar. Saçım, başım, her yerim darmadağınık. Belli oluyor mu? Çantalarım falan darmadağınık. Saat iki. E, aşırı yağmur yağdığı için aralarda falan çekemedim çok fazla. Şimdi hemen gidip banyo olacağım. Sonra uyuyacağım. Çok güzel bir geziydi. Herkes çok tatlıydı yani, ortam falan çok güzeldi. Genel olarak yorumlarımı zaten videoların aralarında sürekli yaptığım için böyle genel bir yorum yapmama gerek var mı bilmiyorum ama çok eğlenceliydi. on üzerinden bir puan verecek olsam on verirdim. Ee, iyisiyle kötüsüyle yapacak bir şey yok artık. Ben bu arada suyun üstüne oturdum. Onu söyledim mi bilmiyorum. Oturduğum yerde bardak su varmış ve ben üstüne oturdum. O yüzden e, pantolonumu değiştirdim çünkü ıslandı. Sanırım o kısmı çekemedim. Çok büyük bir kriz anıydı çünkü. Bu kadar. Bunu anlatmak istedim. Orada video çekemediğim için üzgünüm. Şarkı söylediğim yerde de video çekemediğim için üzgünüm ama artık varsa ekleyeceğim. En sevdiğim yer Efes'ti. Onu söylemek istiyorum. Bu tipimle videoyu sonlandırmak istemezdim ama korkunç. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum buraya kadar geldiyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.